Abi nereden gitti?
Abi hayır, USB geçmiyor. Ben senin silahına geçeceğim biliyor musun? Ben tam onu düşünüyordum.
Yok yok geçme, bunu vurmuyor lan bu silah.
Abi yakından dağıtıyor ya.
Alma bir değişik hadi bu el. Ah.
Valla bakın.
Abi ben de değişebilirim.
Herkes yerini belli etsin.
Abi ben yine bir B'den info alacağım Tuna.
Ben yine A'dayım ya.
Risk alacağım.
Ben mid geçeyim o zaman.
Tamam.
Tamam mı Tuna?
Tamam. 3B yapalım döneriz ama.
Yok, smoke'tan çıkacağım B main'e risk alacağım.
Flash atmayalım mı sana?
Atma, hiçbir şey atma.
Ya hadi bak ben de Water'a pickliyorum. USB'nin avantajı. Water boş. B main. Water 1.
Var mı?
Var, B main duydum.
3 3 3 3.
Var var. 2.
4 4 4.
Bunda var lan.
Smoke'tan vurdu ya. 2 3 var.
Girdi mi lan?
Girdi girdi B B B.
Girdi.
Girdi girdi.
Diğerleri 4B olması lazım.
Lan bana niye döndün, Allah belanı ver, ödüm koptu ya.
Bana pikliyor. Geliyor koşuyor.
Siktir ya. Oğlum Water'da adam vardı lan. İkisi low.
O da
Low.
O da orada,
Water şey drop.
O da orada, o da orada.
o da orada.
3 mermi.
Smoke var.
Kitim yok ama. Kitiniz var mı?
Drop'u smoke da.
Drop'ta var. Konda var.
Dur dur.
Bence vurursun. Helal sana.
Sana.
Helal.
Kondan da kit al.
Aldı mı?
Aldı ya. Almadı mı? Aldı mı? Daha yeni çaldı.
Aldı aldı daha
Aldım
Aldı
şimdi çaldı 10
aldım.
aldı, bombayı aldı ya.
saniye.
Kondan mı kit abi?
Hı hı. Konun dışında solda.
Bak erkek gibi aldık, gördün mü?
Çekip ağır.
<laughs> Öldük ama.
Lan orada kill aldın mı Ahmet abi?
Yok. 2 lira alamıyorum ya.
Adam bir anlamı yok. Sadece info alıyor.
Adamın da canı yok dediniz abi, 73 vurmuşum adama. <laughs>
Oğlum adam bombaya oturdu, 7 yemiş lan adam.
Mid'e döndüm. 2 mid 2 B yapalım.
Atıyorum Akif smoke.
Ben smoke atıyorum Furkan.
Attım attım. Bombayı kurdular ha, çekerler. Water temiz.
Araç gibi.
Water 1. Merdivende.
Mid var.
Water A main gitti ha. A'ya dönsün bir kişi.
A kalabalık. Flash geldi.
Öldüm. 2 water.
Öldü mid'deki.
A'ya smoke flash geldi. Çıkar.
Tamam.
Yaklaştı.
Çıktı. Helal helal. Last main. İçinde.
Beraber oynayalım. 3 kişi oynayalım.
Bakıyorum. Pikleyeceğim. 1 2 3.
Beraber.
Oyna Mami, sen oyna Mami oyna.
Çık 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 beraber çık. Helal.
Tamam güzel. Güzel tutuş.
Bala göte vuruyor lavuk ya.
İyi savundunuz orada Furkan'la.
Akif sen at onu bana.
Ben de famas atarım istiyorsan.
Ben Galil aldım ya.
Mango atayım mı?
Yo yo atma ya.
<laughs> Mango.
<laughs> Manga.
Özür dilerim kanka.
<laughs> Manga ne? Yok manga aldım.
Ya o sıra okuyamadım. Hemen silah atayım diye amına koyayım. Mandingo okuyamadım mango.
Furkan,
Halledeceğiz şimdi bunları.
Efendim.
hızlı mide bomba gelsene.
Tamam.
Ben şuradan A'dan bir hafif açılacağım beyler ya.
Sonra smoke atarım ben.
A'dan hafif açılacağım ben.
Water var yine beyler.
Flash attım bir tane.
Dur bir ses.
Flash atayım mı?
Çıktı Furkan. Beto.
A'yı vurdum, geri kaçıyor.
Yokum abi yokum.
A bana koşuyor. Bir tane.
Bekle bekle öldü abi öldü.
Smoke arkası flash atayım mı?
Vurdum piçi.
Yaktım dur onu. Abi smoke.
Bir tanesi A main'deydi beyler. Bana koştu da. Burada bir yerde.
Bomba.
B main temiz gibi.
Abi ne güzel yok vurdum öyle ya.
Salak amına koyayım.
Nerede vurdum lan? Ölüyordum oğlum. Niye yardım etmiyorsun?
Abi ben kendime ayrım yoktu orada.
Çek AWP'yi çek.
Oynuyorum ya. Yavaş yavaş.
Yani oynayacaksın ya.
Sen zaten iyi oyuncusun lan.
Kanka sprey ezberleyemedim. Çok acayip acayip farklı.
Sen kendini tilt etmesen oynuyorsun da işte.
Yo tilt etmiyorum ki. Bak abi.
Bu arada ben bir silah atsaydım ya lan. Şuradan amına. Alt taptaydım.
Abi şu takım o kadar hoşuma gitti ki konuşuyor herkes amına koyayım. Bazen
Smoke'um yok. Furkan sen alsana, smoke'um yok.
Kendimi duymuyorum abi ben bazen yani öyle bir şey.
Konsuma geldi beyler. Kon AWP.
Stage'de smoke var mı?
Lan Akif. Smoke atmasaydım keşke.
Bizim DaddyBoss abi işte böyle şeyler.
Kon var hala AWP. Main var.
ha.
Main main main.
Helal. Flash lazım Furkan.
Attım.
Bende var. Geldim. Nereye?
Tamam yok gerek yok. Aldım burayı aldım. Kon bakın.
Bir de döndüm.
Beytullah yanıcını atsana sola.
Sola mı?
Bana bana.
Ha.
Tamam tamam.
<laughs> Sola dedin ya.
Yok bana.
Bir dakika sus sus. Helal. Oyunu arkası olabilir. Bir tanesi önümde.
A'dan sadece info aldım. Geldiklerinde bırakacağım, girsinler.
Aynen. Bizi bekliyor. Ben zaten yanındayım.
Stairs var.
Ses mi var?
Evet. Ses duydum ya. Arkası dikkat beyler. B boş.
Tamam. A1 bıraktım.
Gel ha gel o zaman gel.
Girdi sayda. Ölürsün bak, sayda girdi adam. O neymiş abi?
Diğeri nerede? İkisi de orada.
Info.
Kuruyor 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 kuruyor.
Kuruyor.
Site site.
AK'niz var mı? Ahmet abi gel main'e gel.
AK aldım ben.
Ha tamam.
Burada AP var ya. AP alsak mı? Burada AP var.
Yok yok.
Alsak alalım ya.
Bence alma ya. Beytullah iyi oynuyor
Daha
Akif'te var, Akif'te var.
AWP'yi. Alma bence. Bence alma.
varmış Akif'te.
Sağ sol ikisi çıkıyor.
Sağ sağ çıkar.
Atıyorum sağ o zaman koşuyorum. Körüm. Batır.
Stairs vurdu beni.
Öldü.
Stairs AP.
Lan B arkası var 2. Bir de stairs var AP.
Main oynuyor.
Lan sağdakini bilseydim sağdakini atardım ya.
2 dedim.
Dedin de işte öndeki geldi gözüme.
Ya bırak bu işi ya. Şu stairs'le bir alacak verecek vardı. Ahmet abi sen attığına kör oluyor mu adam?
Oluyor olması lazım. Ben buradan smoke değil mi Stairs'ı?
Smoke at, smoke at aynen smoke at daha iyi.
Ahmet abi Simon'u bana mı atsan ya?
Bir de smoke gitmiş mi bana söylesene Tuna.
Ha oraya mı atsan?
Flash atayım mı Stairs'e?
Ölmezsen söyleyeyim abi. İsteyeceğim. Atabilirsin.
Atıyorum. Attım.
Ben B main, B main, B main.
Abi One Bailey ya. Helal.
Canım yok.
Bir tane daha var. Ay amına koyayım ya.
O da vurdu.
B giriyor.
B mi giriyor?
Orası temiz Ahmet abi.
B'yi arkaladım. B'yi arkaladım.
Bomba düştü.
Bomba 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 bomba.
Adam Stairs'ta 2 canı, 50 canı var.
Ahmet abi arkanda o zaman adam.
Biri de Ninja da oğlum.
Bombaya gitmen lazım.
B site. Main'e geliyor.
Insufficient permissions.
İkisinin de 50 canı var. Arkan.
AWP'de en son.
Helal.
Helal be.
Uy.
62 vurmuşum ya.
Oğlum havaya gitti lan bir de o mermi. <laughs>
<laughs>
Beytullah. Neredesin?
Dur abi al.
Junior Beytullah.
Daha oyna istiyorsan.
Al al.
Abi küçük çektim.
Bana bir M4 atabilirsin.
Mac'ten atarım ya.
Üzerimde para yok.
Küçük çektim A oynayacağım ya.
Ne atayım? Famas attım ha.
A'dan açılayım mı?
Açıl bir el ya.
Ben her el açılıyorum. Bu el bence açılma.
Kendimi bir an yük gibi hissettim dur abi.
<laughs> Niye lan? Atma bir şey. Bakıyorum. Bakıyorum.
Hadi bari düşür de silahını al.
A var.
Ölmezsen. AP mi çekmişler?
Evet.
Mid mid mid. Turunculu.
2 mid var. La siktir git oradan.
İki stairs.
Stairs var, stairs.
Oğlum main gelmedi ya.
A oynayacaklar ha.
Dönelim mi? Beyler info.
Yok yok, A oynama oynama.
Dönsene sen.
Ben main'deyim.
Bir dakika sakin olun. 2 mid vardı en son.
Ya adam baktı yere bak. Stairs AP. A oynayabilir şimdi.
Mid girdi mi?
Aa geldi.
Mid girdi. Bir de A main var. A oyun. Bir de A.
Kamera geçerse söyleyeceğim. Furkan.
Kamerayı geçirmeseniz iyi olur ama. A main geldi.
Kamera smoklu.
Gelmeye çalışıyorum.
Bakıyor kanka.
Gelmeye çalışıyorum.
Mid var, mid var hala.
Bekleyebilirsen iyi olur.
Kamera geçer.
Geçer mi şu an?
Öldü.
Tamam.
Tamam burada burada.
Tamam geldim double pick main'e gel.
A main kaldı.
Helal.
Nice. AK var
Helal be.
Alayım mı?
kamerada. Kamerada AK var.
Operatör alayım mı?
Operatör.
İşaretle gelmeye çalışıyorum.
AWP amına.
<laughs>
<laughs>
Alamadım.
Oğlum amına koyayım var ya.
Silah atsanız abi.
Attım.
Ben de atıyorum o zaman.
Para yoksa atarım bir tane bomba satıp.
Furkan.
Efendim.
Yok Ahmet abi. Ahmet
Al al. Attım attım
At at.
abi at o zaman ya.
attım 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 attım.
Şimdi A açıl istersen abi.
Amına koyayım.
Oğlum geçen elde açıldım.
Bomba bomba. Ha?
Geçen el açıldım.
CS'de operatör diyorum.
Gel ya.
Valorant'ta da AWP diyorum amına koyayım.
Bekleyecekler.
Mid'e vuralım ya.
Akif atma smoke. Atma.
3 mid tarayalım amına koyayım.
Atayım mı flash? Stairs'e.
Ya tara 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 içini tara Tuna. Abi o smoke gap'li gitmiş.
Ananı sikeyim.
Gap'li gitmiş o smoke.
O smoke bok gibi smoke aynen.
Akif'ten istiyorsan.
Geliyor lan. Yanarak geliyor adam.
Smokladım drop'u gelemez.
Bence gamble yaptık bu arada.
Mid girdi.
Mid girdi 2.
Açıl.
Bir tane daha geldi.
Nasıl ya?
Oğlum
Oğlum nasıl?
Oğlum o nasıl ölmedi lan?
smoke güvendim lan ben.
Ha? City'de bence 7-5 iyi. Oğlum ben bir saattir mikrofon mu kapalı la konuşuyorum.
Yo, duyuyoruz ya.
Şimdi iyi. Geliyor.
Abi bizim taktiği yapalım.
Abi bak sadece B iki tane smoke'la gireriz. Bir deneyelim.
Tamam.
Ya bence mid'den kon bağlanalım
Konda gelmemiz lazım ama.
Yo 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 direkt B'den ya.
2B gitsin.
Kapıdan.
Hadi gidelim.
Bombayı kuracağım, main'de bekleyeceğiz.
Tamam hadi.
Buraya bir smoke lazım.
Ama o smoke'lar gap'li atılıyor ama ya. O yüzden dedim.
Abi senin attığın gapliyse ben atarım Temple'a.
Abi bak şimdi
Oğlum bir tane smoke var adamda.
Atıyorum ben Temple'a.
yo, var smoke var.
Sen nereye atıyorsun?
Ben City ile Ninja'yı kapatacağım.
Tamam ben de Temple'a atıyorum.
Yo orada kapalı olacak. Atabiliyorsan konu at.
Bunu atamıyorum.
Tamam gelin abi hadi. Biri solda Tuna.
Öldü.
Smoke nerede?
At.
Nereden bakıyor lan bu?
Oyna beyler hadi.
Bitti mi? Bir bit, bir bit, bir bit, bir bit.
Kon kon.
Tamam bir tane bit vardı.
Plantle plantle.
Main gitmemiz lazım.
Kon bende.
Çıkın abi main'e.
Arka geldi, arka geldi.
Yapma yapma.
Bir canım var.
Geldim geldim. Geldim geldim.
Bir can arka. Bir can değil pardon.
Evet.
<laughs> Bir can.
Ulan headshot attım zannettim ben.
<laughs> Bir şey.
<laughs>
<laughs> Ulan var ya. <laughs>
Rahat olun diye ya.
Ölecek diye bekliyorum ama.
Rahat olun diye dedim adamın.
Rush gelebilir B ya da mid.
Aga 2 3 bit 2B yapalım, alırız ya. Çok kolay alırız.
Mid'deyim.
B rush'ı bir bekleyelim.
At flash. At grenade. Vuralım adamları. Koş abi.
Ha, ananın amı yani.
Atladım abi.
Kom var.
Onu da vurdum abi.
Gir gir bitir oyunu hadi.
Güzel eko vuruyoruz ya.
Abi ben ne zaman eko vurabileceğim ya?
Şey, Purple bomba sende. Furkan.
Evet, buraya kuracağım.
Nerede abi adam?
Main gelir ha, main'e dikkat.
Neyine baktım ama.
Nerede oğlum bu adam? City'de mi adam? Yo.
Yo. A'da bu lavuk. Nerede olacak ya?
Neyin sevli olabilir yani? Neyi var ki adam, neyi sevli?
A'dan açıldı ya bence bu. İspan'dadır.
Adam burada yüzüyor amına koyayım.
<laughs>
La oğlum.
Flash pick.
Allah. Abi Temple'da adam.
Neyim vardı?
Sağında.
Alaş mı abi?
Öyle.
Kesin Tuna abidir abi ya.
Atalım ya.
Bak AWP çektim.
Damage atalım ilk başta adamlara.
Konu vuruyorum beyler.
Abi ben midi şu
B'dekiler tetikte olsun. Konu vurduğumda direkt girin.
3 kişi.
B arkasından yakayım mı?
Yak.
Ama deneyeceğim.
Nasıl yakıyorsun abi? Yak yak, sıkıntı yok, sen yak. B'ye bir flash atayım, gelmesin adam.
Abi benim vurmamı bekleyin ama. Mid'e bakan var mı? Yok.
Adam yine deep smoke attı bak. Açılır. 2 nade geldi.
Öldü kon.
Helal sana.
Atıyorum nade'imi. Dur bir. Bir de oynayacağız beyler, yapacak bir şey yok.
A açıldı.
Oynayalım bir de.
A mı açıldı?
Sızıyorum.
Ya.
Sol sol. Vay güzel entry.
Ağaçlan öldü.
Sakinleş şimdi. Bir tane bir
Bir tane B var. Bir tane de B var.
Mid 1. A temiz.
A yok o zaman. A yok, A yok.
Öyle A'ya gir.
A'ya dön. A'ya dön.
Bak B'deyim he.
B'de mi?
Evet site'deyim.
Abi nereye gideyim?
A site'dayım.
Kon kon adam kon. Last kon.
Bonda adam, A yok.
Gel gel gel.
Ahmet abi hiçbir şekilde ölmemen lazım.
Evet evet.
Heaven çıkayım mı ya?
Smoke'um var.
Ne diyorsunuz?
Kamerayı kullan.
Ne trade'de oynayacağım sana.
Bomba ama Heaven'a kapalı abi.
Bomba kapalı amına koyayım ha bize. Sen nereye gidiyorsun? Ben ölsem LGG.
Tamam kapalı oynayın ya.
Gel beraber.
Beraber oynayın.
Oğlum şeyi çek dedim lan, tamam. Main'den attı bunu ha.
Main geldi aynen.
İkimiz de burada duralım.
Geliyor. Helal lan.
Helal sana.
Pis pisine öldüm ha orada. Ahmet abi.
Attım bir tane.
Ben çıkıyor.
Sen de bir tane salla.
Ben atıyorum.
A açılacak. Bu sefer açılana bakalım isterseniz. 2 mid push.
Akif çekebiliyor mu lan?
2 kişi mid push'una baksın.
Akif.
Ben A push'una bakayım.
Tamam B'deyim ben de.
Biri de B push'una baksın.
Al bomba sende.
Direkt nade atabilirsin kanka.
Rushlama diye bombayı sana veriyorum direkt.
Tamam al abi kendi bombam bir şey.
Yani B giden direkt nade atabilir ha. Pushlarlar onlar sonra. Mid pushluyor. Dikkat et. Mid pushluyor. A'ya da
Kördüm oğlum, ne yapıyorsun? Bu nasıl smoke amına koyayım ya? Solu yakacağım.
Mid öldü.
Ya AP bakıyormuş. Amına kodum midden ya.
Nerede?
Smoke
Main'de mi sağ köşede miydi?
Drop bak. Site öldü.
kapıdaydı. Kapıdaydı. İşte orada.
B gel. B gel.
Tempo.
Beyler.
Temple'dan sızmaya çalışıyorum Tuna.
City oynuyorum. City. Temple vardır.
Var. Temple var. Oğlum bunlar niye bu kadar kaçıyor gibiler ya.
Altında silah var. Beytullah. Beytullah silah var altında.
Bir miydi?
Bir de A vardı.
bunlar sevleyecek ya.
Söylemeye gittiler bence.
Boş Temple var.
Ben avlamaya gideyim ya.
Ya halıdalar ya T'deler ha.
Orospu çocuğu seni ya. Heaven'a gidiyor, Heaven'a.
Viking. Personel.
Para yok yine.
Abi midden diyoruz yine gelen yok. Kimse laf dinlemiyor ki.
Abi midde AP artı keleş tutuyor. İki kişi var. İki de B
Abi
Bir de 4 kişi öldük abi bir de.
oynuyor.
ekoyduk ya. 4 kişi ölmedik. Ayrı ayrı olduk abi. Trade almadık ki.
Bak iki tamam onu boş ver. İki mid oynuyor.
Ben kon gidiyorum ya.
İki B oynuyor. A mı bitirsek ya? Smoke'lu.
A'ya sızalım bence hiç ses vermeden.
Abi ne oluyor benim mouse'a ya?
Kona AP dikkat. A geri döndü. Tek büyük ihtimal A.
Ya şu A'ya bir oynayalım mı
Tuna beraber pikleyelim ya.
Gel
ya?
Oynayalım.
trade'leşelim.
Bekle. Biraz yavaş bir iki adım. Tamam oyna.
Önden Melis al.
Yo yo ben oynayacağım.
Helal.
Gel al, smoke kullan smoke'unu.
Gel gel gel.
Utility yok ha bizde fazla.
Tamam GG. Bu kadar işte ya.
Var mı smoke'umuz?
Var.
Bende molly var. Kamera helal oğlum.
Nice.
İşte bu kadar.
Hemen başlatmasanıza bir dakika.
Yani.
Hemen geliyorum bir dakika.